Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni premium sandık ne zaman geliyor, yeni premium sandığın içeriğini bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda ev etkinlikleri kısmında bir ev yarışması geldi. Bu ev yarışması nedir, nasıl katılabiliriz, ödülleri neler hep beraber inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Abone olduğunda bir zil var, zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Günde en az bir video birkaç shorts paylaşıyorum. Güncel farklı içerikleri üretiyorum. 3.2 güncellemesiyle birlikte oyuna yeni eklenen başarım görevini paylaşmaya başladım. Kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonunda Mexaniki AZE içeriklerine erişebilirsiniz. Öncelikle ev etkinlikleri kısmına bir geçiş yapalım. Ev yarışması var gördüğünüz üzere. Buradan başvuru yapabilirsiniz. Evinizin en az 200 refaha sahip olması gerekiyor. 200 refaha sahipseniz buraya başvuruda bulunabiliyorsunuz. Şimdi kaydımız olduk. Kayıt olun diyor. Oy toplamamız gerekiyor. İşte örneğin bir defa eve gir. İşte bu hafta evde toplam 600 saniye veya daha fazla zaman geçir. 5 klasik maç tamamla. İşte 1000 ev parası kullan. 10 popülerlik hediyesi ver. 30 popülerlik hediyesi ver. 1800 saniye veya daha fazla zaman geçir. Buradan bu oyları toplayıp arkadaşlarınıza oy vereceksiniz. Şimdi topladık. Şimdi bende 25 tane gözüküyor. Artıya basarak da buradan da gösterebilirsiniz. Haftalık görev bunlar. Her hafta pazartesi yenilenecek. Nasıl oynanır kısmından bir inceleyelim. Gönderim ve kaydol ev tasarımını geliştir. Bu gönderim ve kayıt ol tasarım gelişimi 5. ayın 13'ünde başlıyor. 6. ayın 1'ine kadar devam ediyor. Hesaplama dönemi ise 6. ayın 1'inden 7. ayın 1'ine kadar devam ediyor. Hesaplama dönemi süresince her 3 günde bir toplam 10 tur tıpkı popülerlik savaşı gibi ev refahına benzer seviyelerde olan rastgele oyuncularla eşleşiyorsun. Ve şu topladığımız oylardan toplayacağız. Yani popülerlik savaşının ev popülerlik savaşı gibi düşünün bunu. Bakın 5. kural diyor ki seçim döneminin her hesaplama turunda verilen ev hediyeleri ev oyu olarak sayılır. Ev hesaplaşması turu dışında verilen ev hediyeleri o hesaplamasına katılmaz diyor. PK1'de ödül bu şekilde. PK2, PK3, PK4, PK5 diye ilerliyor. Ama PK6'da ev aurorası kazanıyormuşsunuz. Ya değişik değişik şeyler var. Benim ilgimi çeken bu oldu. Chrome Şahin Yoldaş seti. Yani mantık şu şekilde ilerliyor. Şimdi kayıt oluyorsunuz. Sahip olan kişiler buraya kayıt olabiliyor. Popülerlik savaşı ne popülerlik savaşı gibi düşünün. Burada da ev oyu toplayacaksınız. İşte tıp kuşu oyları.
Kim daha çok oy kazanırsa o PK'yı kazanacak. PK ödüllerini de gördünüz. Tabii ki bir de sıralama ödülleri var. Bunlar süreli ünvanlar. İşte rüya ev tasarımcısı, maharetli ev tasarımcısı, yenilikçi ev ustası gibi. Bu arada kayıt olduktan sonra kaydınızı da silemiyorsunuz. Gördüğünüz üzere kayıt olun diyor. Yani kaydı silme gibi bir şansınız yok. Ödül kısmı da bu şekilde gözüküyor. Sezon sıralaması ve savaş seviyesi gördüğünüz üzere tıpkı popülerlik savaşına benziyor. Savaş geçmişinden kazandığınız skorları görebilirsiniz. Sizce nasıl olmuş? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Öncelikle yeni premium sandık ne zaman geliyor? Bu soruya açıklık getirmek istiyorum. Şimdi özel sandığın gitmesine göre premium sandığın geliş tarihinin tahmininde bulunabiliyoruz. Şimdi özel sandığın gitmesine 4 gün var. Bir günde bekleme ve ekleme süresi var. 5 gün sonra yeni premium sandık oyuna eklenecek. Yani ayın 20'sinde yeni premium sandık oyuna ekleniyor. Yeni premium sandık yükseltilebilir silah içeriği de belli oldu. Sağ komutan AVM'nin geleceği gözüküyor. Bir seviye bu şekilde. İkinci seviye özel öldürme efekti. Üçüncü seviye gelişmiş sureti. Dördüncü seviye ölüm duyurusu. Beşinci seviye sonuç emojisi. Altıncı seviye son görünüş ve yedinci seviye yağma sandığı bu şekilde. Ben KNT sevmiyorum. Bu yüzden garanti ödülü oynamayacağım. Sizde kaç adet premium sandık var? Sizce açmaya değer mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bakalım benim kaç adet premium sandığım varmış? 3 tane. <laughs> Yani 93'te parçacık varmış. Bence açmaya değmez. Şimdi müzik eşliğinde premium sandığın içeriğini inceleyeceğiz. Bakalım içeriğinde beğeneceğiniz eşyalar olacak mı? Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Haberdar olmak arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Destekleriniz önemli. Abone değilseniz abone olarak hem yenilikten haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Like atarak destek olmayı da kesinlikle unutmayın. İyi seyirler.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.